Evet gençler, ketonlara geldik. Daha önce de söylediğim gibi ketonlarda karbonil grubuna aynı karbon sayılı ya da farklı karbon sayılı alkiller bağlanmış olabilir. Adlandırmalarına geçelim. En küçük üyesi 3 karbonludur. 3 ve 4 karbonlu ketonlarda numaralandırma yapmaya gerek yoktur. Adlandırılırken de aynı karbon sayılı alkanın adının sonuna 10 eki getirilerek adlandırılır. En uzun zincirde karbonil grubunu içeren 4 karbondan fazla karbon bulunmakta ise karbonil grubuna en küçük numara gelecek şekilde numaralandırma yapılır. Yan grupların adı ve yerinden sonra karbonil grubunun numarası söylenip en uzun zincirin alkan adından sonra 10 eki getirilip okunur. Bakalım burada uzun zincirimiz 6 karbonlu. Bu taraftan saydığınızda 4. karbonu, bu taraftan saydığınızda 3. karbona gelmekte karbonil grubu. En yakın ucaktan saymaya başlıyoruz. En küçük numarayı alabilmesi için karbonil grubunun. Bu yüzden 2 de bromo, 3 hegzanon diyerek adlandırıyoruz. Diğer bileşiğimiz 4 karbonlu. Burada 2 bütanon demeye gerek yok. 3 ve 4 karbonlu ketonlarda numaralandırma yapmaya gerek yok. Her halükarda numara olmasa da bağlanması gereken yer değişmeyecek. Bu yüzden en yakın uçtan başlayarak 1, 2, 3, 4 diye numaralandırdık. 3 de hidroksit var. 3 oksi ya da hidroksi bütanon diye adlandırıyoruz. Küçük karbon sayılı ketonların yaygın adlandırmaları çok fazla kullanılır. Ve bu yaygın adlandırma yapılırken karbonil grubuna bağlı olan alkillerin adı söylenip sonuna keton kelimesi eklenir. Bakalım hemen burada 1, 2, 3 karbonlu, daha önce tanıtmıştım size bunu, aseton en küçük üyesi. Karbonil grubuna 2 tane metil bağlı. Bu yüzden adı dimetil keton, yaygın olarak kullanılan esas adı aseton. 4 karbonlu bakıyoruz, bütanondan bahsediyoruz. Yaygın adlandırmasını yaparken karbonil grubunun yanında metil, diğer yanında etil bağlı. Alfabetik sıraya uyuyoruz. Etil, metil, keton ya da IUPAC adıyla bütanon diyerek adlandırıyoruz. Son bir tane daha yapalım. Bakalım karbon zincirimizde 5 karbon var. 2 de metil grubu bağlı. 2 metil, 3 pentanon diyerek adlandırmamızı yapıyoruz. Halkalı ketonlarda ketonun adından önce siklo eki getiriliyor. Sikloheksanon direkt olarak şuradaki karbona bağlı olduğuna dikkat etmenizi istiyorum sizden. Siklopentanon 5 karbonlu halkalı keton.
Burada ise özellikle zikzak formül, iskelet formülle verdim. Hemen burada kırmızıyla yazılan karbonlar iskelet zinciri üzerindeki karbonları gösteriyor. Yakın uç bu taraftan başlıyor. 2 numarada keton grubu, karbonil grubu bağlı. Bu yüzden 3 metil 2 pentanon olarak adlandırıyoruz. Karbonik bileşiklerinin kimyasal tepkimelerine geldik. Aslında bunu daha önce alkollerde de defalarca tekrar ettik sizlerle. Yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerine tabi tutuluyorlar ama burada özel olarak benim belirtmek istediğim aldehitleri ketonlardan ayıran yükseltgenme tepkimeleri Fehling ve Tollens ayıraçları. Örneğin aldehitlerin amonyaklı ortamda, bazik ortamda gümüş nitrat gibi gümüş iyonunu çok fazla içeren çözeltilerle karıştırıldığında aldehitler karboksilli asitlere yükseltgenirken çözelti içerisindeki gümüş artı bir iyonunu metalik gümüş olarak indirgerler. Bu durumda da gümüş aynası deneyi adını verdiğimiz benim de size daha sonraki videoda göstereceğim deneyde olacağı gibi gümüş aynası oluşturuluyor çöken metalik gümüş sayesinde. O zaman bir cümleyle burayı açıklamak gerekirse aldehitleri ketonlardan ayıran en önemli ayıraç, ilk ayıraç Tollens ayıracıdır. Amonyaklı ortamda gümüş iyonları bulunduran çözelti aldehitlerle karşılaştırıldığı zaman Tollens ayıracı, aldehitler karboksilli asitlere yükseltgenir ve metalik gümüş çöker diyoruz ve bu tepkimeyi asla ketonlar vermez. Deneyimizi yaptığımızda da bunu göreceğiz zaten. Aldehitler bazik ortamda da Fehling ayıracından bakır artı 2, bakır artı 1'e indirgeyerek kendileri yine karboksilli asitleri oluştururlar. Bu esnada bakır artı 2'nin koyu mavi rengi, ki bakır bileşikleri genellikle koyu mavi renklidir. Petrol yeşili, petrol mavisi de denir. Bakır artı 1'e yani bakır 1 oksite indirgenir. Bu esnada bakır 1 oksit kiremit kırmızısı renk alır. Deneyde bunu göreceksiniz. Tek cümleyle söylemek gerekirse aldehitler yine bazik ortamda bakır artı 2 çözeltisi yani Fehling ayıracı, ki buna Fehling 2 ayıracı da denilebilir. Tepkimeye girdiğinde kendileri karboksil asitlere yükseltgenirler ve bakır artı 2'yi çözeltiden bakır 1 oksit şeklinde çöktürürler. Kiremit kırmızısının renge dönüşüm bize o bileşiğin kesinlikle aldehit olduğunu söyler. Ketonlar böyle bir tepkimeyi vermiyor.
Daha önce defalarca söyledim, alkollerde aldehitler bir derece indirgenerek primer alkolleri oluştururlar. Ketonlar ise sekonder alkolleri oluştururlar. Tersinir tepkimelerdir, çift yönlü gerçekleştirilebilen tepkimelerdir. Kullanılan maddelere göre tepkimenin yönü rahatlıkla belirlenir. Aynı karbon sayılı aldehitler bir derece indirgenerek primer alkolleri oluştururlar. Ketonlar ise sekonder alkolleri oluştururlar. İndirgenme ve yükseltgenme tepkimeleriyle tersiyer alkollerin elde edilişi mümkün değildir. Bu konuyla ilgili soruları çözmenizi istiyorum sizden. Kendinize iyi bakın.